Merhaba çocuklar. Bugün sizinle keyifli bir oyun oynayacağız. İlk önce malzemelerimi saymakla başlıyorum. Eldiven, bir lastik tokası, pompon ve bir adet kalem. İlk önce bu eldivenin parmaklarının uç kısımlarına birden beşe kadar sayı yazacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi de bu pomponları eldivenimin içine koyup lastik tokasıyla eldivenimin ağız kısmını bağlayacağım. Evet. Şimdi de parmakların uçlarına yazmış olduğum sayılar kadar pomponlar eşleyeceğim. bire bir tane pompon, ikiye iki tane, üçe bir, iki, üç tane, dörde bir, iki, üç, dört. Böylelikle parmak kaslarımız da çalışmış oluyor. Ve beş numaralıya da beş tane pompon. Evet, iki, üç, dört ve beş. İşte size de şöyle çevireyim. İşte oyunumuz bitti. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.